Baba, ben de gitar çalmak istiyorum. Keşke okullar sınav hazırlıkları ile beraber yeteneklerim için de eğitim verseler. O zaman okul çok güzel olurdu.
Hadi sor bakalım Google amcana. Sakarya'da belki böyle bir okul vardır.
Adabilim Okulları için rota oluşturuldu. Kavşaktan U dönüşü yapınız.
Adabilim Okullarında enstrüman, ahşap, tiyatro, etamin, robotik kodlama, seramik, mutfak ve yazarlık atölye çalışmalarıyla öğrencilerin estetik anlayışları ve becerileri gelişirken özgüvenleri ve akademik başarıları daha da artıyor. Adabilim Okulları, eğitim, adab ilim yolculuğudur. Akademi, dil, yetenek.